Pazar günü için 9.80'lik bir oran hazırladım. Bunun için 6 tane banko maç seçtim. Bu maçlar listede göründüğü gibi, bunları biraz inceleyelim. Hamburg'un maçı var. Hamburg son haftalarda inanılmaz formda. Son puan kaybını Heidenheim'a karşı yaşamıştı ki o da ligin dördüncüsü zaten. Deplasmanda bir o kadar formsuz, her ne kadar potadan uzaklaşmaya çalışsa da Hamburg'a karşı hiçbir şekilde bir şansı olduğunu zannetmiyorum. Bence günün bankolarından biri Hamburg'un kazanırı. Hamburg'un ne yapıp edip bu mücadeleyi alacağını düşünüyorum. Günün en net maçlarından biri olacaktır. Brest-Monaco maçı var. Brest her ne kadar Fransa Ligi'nde yukarıdaki sıradaki takımlara sürpriz yapsa da Monaco bu aralar inanılmaz formda. PSG galibiyeti, Leverkusen galibiyeti, deplasman, içeride hiçbir yerde fark etmiyor. Bu aralar inanılmaz formda ve ligin ikinciliğine çok yaklaştılar. Biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi için bu çok önemli bir gelişme. Her ne kadar lig birincisi olamasa da Şampiyonlar Ligi için Brest'e puan vermeyecektir. Monaco galibiyeti bu orandan denenebilir düzeyde bu yüzden. Union Berlin Schalke maçına gelecek olursak Schalke zaten ligin sonuna demir attı. Oradan da kurtulacak gibi görünmüyor. Union Berlin iddaanın sevmediği takımlardan biri. Ne zaman bir şey olsa yüksek bir oran açılır. Bence 1.40 bile şu maç için çok yüksek bir oran. Bayern Münih'in dün Mönchengladbach'ı kaybetmesinden sonra önü inanılmaz açıldı. Bu maçta ne yapıp edip haftalarca kovaladığı o Bundesliga liderlik koltuğuna oturacağını düşünüyorum. Gent maçı var. Gent için de benzer senaryoları söyleyebiliriz. Gent'in form durumu rezil durumda. Deplasman da bir o kadar rezil durumda ama artık Gent'in yiyebileceği bir kredi kalmadı. Eğer üst lige devam etmek istiyorsa, buradaki Şampiyonlar Ligi playoff potasına girmeye çalışıyorsa bundan daha rahat oynayabileceği bir maç yok. Deplasmanı o yüzden ne yapıp edip kendi evinde yenmesi lazım. Gent'in genel anlamda hücumda bir sıkıntısı yok fakat defansif anlamda çok ciddi sıkıntıları var. Ev avantajıyla Gent bu maçı çok zorlanmadan kazanır. Dortmund Hertha Berlin. Benzer senaryo Dortmund için de geçerli. Dortmund artık ligin başında beklenilen seviyeye geldi. Neredeyse hiçbir maçı kaybetmiyor. Burada da gördüğünüz gibi şu hazırlık maçlarını çekersek Şampiyonlar Ligi'nde Chelsea galibiyetli olsa, Chelsea bu aralar inanılmaz formsuz bir durumda. Fakat ne yapıp ne edip kazanıyor. Hertha Berlin'de defansif anlamda bir o kadar kötü durumda. Dortmund Şampiyonlar Ligi'ndeki bulduğu moralle bu sefer kendi evinde taraftarına karşı bir şov yapar ve en az 3 tane atar. Ben bu maç için 5-1, 6-1 gibi bir çılgın bir skor bekliyorum. Dortmund'un çok rahat bir galibiyeti olacaktır bu maçta.
Daha banko arayanlar MS1 deneyebilir. Fakat oranı 1.17 olduğu için ben ev sahibinin 2.5 üstüne yöneleceğim. Günün bence bir diğer bankosu da Braga maçı. Braga son maçta Fiorentina'da dağılmıştı. Kendi evinde. Artık bu tur bunlar için bitti diyebiliriz. Fakat o da ikincilik potansı üzerine bir denemeler yapıyor kendince. Porto'yu bence yakalama şansı yok. Fakat yine de şansı yok diye kestirip atamayız. Braga kendi evinde kuvvetli bir takım. Avrupa'da yukarıdaki takımlara karşı çok böyle dişli performans gösterebilen bir takım değil. Avrupa'nın topladığı tüm puanlar aşağı yukarı aşağıdaki takımları yenerek aldıkları puanlar. Braga hazır böyle 4-0 gibi bir hezimet yaşamışken kendi evinde taraftarın önünde kendini affettirmeye çalışacaktır. Bence günün en net maçlarından biri. Hatta Hamburg ve Braga ikilisinin %100 günün en sağlam maçı olduğunu düşünüyorum. Bunların 1 ve 1'i kesinlikle gelecektir.